Mayıs iki bin on bir tarihinde Bolu'da askerliğini bitirip yirmi altı Temmuz günü yapılacak düğünleri için memleketi Ankara'dan Balıkesir'e gelen edebiyat öğretmeni Hakan Karasu'dan dün sabah on otuz itibariyle haber alınamıyor. Olay, nişanlı çiftin nikah işlemleri için sağlık raporu almak üzere Halk Sağlığı Merkezi'ne gitmesiyle başlıyor. Genç öğretmen nişanlısıyla hastaneye girdikten sonra rahatsızlandığını ve tuvalete gitmek istediğini söylüyor. Ardından nişanlısının yanından ayrılarak bir daha geri gelmiyor. Genç kız panikle saatlerce hastanede bekledikten sonra ailenin işlemlerin nasıl gittiğini sormak için aramasıyla ortaya çıkıyor. Hakan Karasu'nun tüm ailesinin Ankara ve İstanbul'dan Balıkesir'e gelmesiyle arama çalışmaları hızlanıyor. Tüm hastanelerin, otellerin aranmasına rağmen genç öğretmenden hala haber alınamıyor. Televizyonumuza gelen Hakan Karasu'nun nişanlısı olayın nasıl meydana geldiğini böyle anlattı.
Yani ben ona ulaşamıyorum. Bir gün oldu. E, oteller arandı. Hiçbir yerde yok kendisi. E, fiziki rahatsızlığı yok. E, sadece düğün stresi var üzerinde. İki gündür biraz sıkıntılıydı. Onun dışında bir yetmiş dört boyunda, altmış sekiz kilos, kilosu. Üzerine mavili beyazlı sivit var. Altında siyah eşortman var. Siyah ayakkabıları var. Spor ayakkabısı. Annemler burada, herkes burada. Onları çok merak ediyoruz. Yani Hakan'ı çok merak ediyoruz. Ya inşallah gören, bilen mutlaka inşallah vardır. Lütfen ulaşsınlar. Yani bir şekilde Karesi T V'ye ulaşıp bize bilgi verebilirler.
Anne Nebahat Karasu da gözyaşlarıyla oğluna işte böyle seslendi.
Hakan, anneciğim, bir tanem yavrum. Haberi aldık annem. Hemen geldik, kapıya da not bıraktık ama sen bize ulaşmadın. Neredesin yavrum? Neredesin annem? İki gün sonra geleceğim. Anne Ceren'i de alıp geleceğim dedin. Annem seni beklerken biz Balıkesir'e geldik. Yavrum nerelerdesin? Çık. Çık ortaya.
Acılı aile Hakan Karasu'yu görenlerin sıfır beş yüz altı yedi yüz otuz altı seksen altı elli dokuz numaralı telefona haber verilmesini istiyor.